Saati süresi olduğu için bir eli ayağı birazcık sizi görünce ben heyecanlandım.
Siz daha heyecanlı gözüktünüz ama bana nedense. <laughs> Benden dolayı.
Evet.
Hangi programlarımı izlediniz? Ya daha evvel dizilerim, reklamlarım, sinema filmlerim.
Biz müdür hanım.
Aa, fitnatçısınız.
Fitnatçı. <laughs>
Şüküfemiz vardı, müdürümüz vardı.
Bu bölümü bana ayırıyoruz efendim. Evet, bugün Zuhal Topal'a özel bir bölüm.
Evet.
Birazcık da kendi adıma kullanayım, faydalanayım şu programda. <laughs>
Elif hazır mısın?
Hazırım mikser. Önce kasaba gidiyoruz.
Bir oğlum var, sürekli sizin filmlerinizi istiyor. Rahatsız benim oğlum. Sürekli sizle.
Aa, geçmiş olsun. Nesi var?
Kas ve kemik hastası benim oğlum, 13 yaşında. Hep sizin şeylerinizi, filmlerinizi izler.
Oo, Allah şifa versin. Ah canım benim, canım benim.
Evet.
Doğuştan mı?
Yok.
Siz ilgileniyorsunuz.
Ben ilgileniyorum.
Eşiniz hayatta.
Yok.
Ah,
Eşim yok benim de.
ayrıldınız mı?
Ben hamileyken ayrıldım.
Ne?
3 aylık.
3 aylık hamileyken niye ayrıldınız eşinizden?
Evet. Öyle gerekiyordu.
Aa, peki kaç tane çocuğunuz var?
3 tane. En büyük kızım bu.
Elif, rahatsız oğlunuz var.
Bir oğlum var 17 yaşında. Bir de 13 yaşındaki hasta olan oğlum.
Ah canım benim. Üçünüz tek, ya üç çocuğa siz mi baktınız tek başınıza?
Ben baktım.
Babaları gelmez mi?
Yok.
Görmedin mi doğduğunda çocuğu?
Yok, benim çocuğum babasını görmedi.
Vallahi güç versin, sabır versin.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çalışıyor musunuz Songül Hanım?
Kebapçı ustasıyım.
Ne zamandır yapıyorsunuz bu işi?
16 yaşından beri.
16 yaşınızdan beridir çalışıyorsunuz.
Evet.
Şu an sizin kendi...
Akşamcıyım ben. Ben normalde oğlumdan dolayı akşam 7'de giriyorum. Gece 3'te çıkıyorum.
Vallahi helal olsun.
Evet.
Hala öyle çalışıyorsunuz.
Çok ağırsın gelin hanım, çok.
Yok miksercik. Ben siparişlerimi söyleyecektim. 400 gram kıyma alacağım az yağlı.
Tamam. Evet.
600 gram bonfile et jülyen doğranacak.
Bonfile.
Bir de bana kemikli et vereceksin.
Bu etleri hangi yemeklerde kullanacaksın?
Kemik suyunu yemeklerimde ve ana yemeğim ara sıcağımda kullanacağım.
Bonfileyi nerede kullanacaksın?
Bonfileyi ana yemeğimde kullanacağım.
Ana yemeğin neydi?
Beef stroganoff.
Bifstone ne?
Beef stroganoff.
Bu yemekleri nereden biliyorsun gelin hanım?
Turizmciyim ben mikser.
İnanmıyorum. Turizm mi okudun?
Çanakkale'de çalıştım. İstanbul'da henüz daha çalışamadım.
Otelde mi çalıştın?
Otelde çalıştım.
Hangi bölümde?
Yiyecek içecek bölümünde.
Yoksa bunları bizden saklamaya mı çalıştın?
Evet, aslında saklamak istedim ama.
Demek aşçısın.
Evet, aşçıyız.
Yemekleri yapamazsan yandın gelin hanım.
Evet, o yüzden söylemek istemiyordum ama kendime güveniyorum, söyledim size de.
Neyse merak etme. Bütün kayınvalidelere tek tek söylerim. Beef stroganoff'un jülyen etleri hazır. Sırada ne vardı?
400 gram kıymam var az yağlı.
Tamam.
Biraz acele edersen ustacığım.
400 gram kıymayı neye kullanacaksınız?
Onu takomu kullanacağım, ara sıcak.
Daha önce takoyu duydun mu?
Duymamıştım. İlk kez denedim evde iki kez zaten. İlk kez yapacağım size de.
Takoyu kıymalı yapıyorsun.
Evet, kıymalı yapacağım. Menüme kıymalı yakışıyor.
Takoya şekil vermek gerçekten zor. Yapabilecek misin?
Evet, evde denedim.
Et siparişlerini alan gelinimiz kasap alışverişini tamamlıyor. Son 23 dakika. Çabuk ol, çabuk!
Poşetimizi teslim ediyoruz. Hayırlı günler.
Kolay gelsin.
Hızlı hareket etmek isteyen gelinimiz market alışverişine başlıyor.
Önce sebzelerimi alacağım.
Sence kayınvalideler menünü nasıl bulacak?
Menümü mü? İddialı bulabilirler belki.
Kayınvaliden şu anda arkandan ne diyor biliyor musun?
Ne diyor?
Gamsız.
Yok demez benim kayınvalidem. Mikser açar mısın poşeti?
Mahmud abiye söyleyelim sana yardım etsin.
Yapar mısın Mahmut abi 5 tane poşet?
Şimdi ne alıyorsun?
Avokado alacağım.
Yumuşağını bulman gerek.
Buldum yumuşağını.
Nerede kullanacaksın?
Takomda kullanacağım.
Gelin hanım, kayınvalidenle aran nasıl?
Güzel, iyi anlaşıyoruz.
Annenle arkandan dedikodu yaparlar mı?
Yapmazlar onlar.
Çok sakin olduğunu söylüyorlar.
Sakinim, şey yapacak bir şeyim yok.
Hep böyle mi olacaksın?
Ama ben hızlı gidemiyorum böyle.
Ne muz ne de karnabahar aldın.
Onlara gerek yok. Baharat bölümü nerede acaba?
Dikkatimi çekti, her şeyi azar azar alıyorsun.
Fazlasına gerek yok.
Ya yetmezse?
Yeter, ölçülü gidiyorum. Taze soğan var mı Mahmut abi?
Karnabahar mı?
Taze soğan.
Taze soğan var ileride.
İleride mi?
Ustacığım, adınız Mahmut mu?
Turan benim ismim.
Ama size Mahmut diyor.
Sen dedin bana.
Adı Turan tabii ki. Mahmut nereden çıktı?
Ama sen dedin.
Pırasayı bir tane mi alıyorsun?
Evet.
Avokado bir tane, biberse üç tane.
Bence fazlası israf gerek yok. Çürüyor onlar dolapta, ne gereği var?
Allah Allah, Allah yardımcınız olsun. Allah kimse evladıyla sınamasın bu dertten veyahut başka hastalıklardan muzdarip kim varsa da Allah şifa versin, güç versin.
Amin. Amin, amin, amin. Amin. Amin.
Maddi manevi çok zor tabii ki.
Amin. Çok zor, evet.
Yani o bana hiç yük bir çocuk değil yani.
Tabii ki insanın evladı yük gibi hissetmemeli.
O kadar yok. Bazı anneler çocuklarına bakmaz bırakır ama
Evet. Neler duyuyoruz.
ben gururla o çocuğuma bakıyorum.
Helal olsun. Ya işte babası bakmıyor mesela en basitinden yani. Hani bir de özel bir durumu var. İnsan vicdanen yani hasta çocuğunu da mı görmeye gelmez?
Evlilik öyle basit bir şey değil zaten.
Ne olur evet bunu söyleyin ya.
Evlilik hani kolay bir şey de değil yani.
Siz severek isteyerek mi evlendiniz eşiniz?
Yok, hayır.
Sizi evlendirdiler aile zoru.
Aile zoruyla. Aile zoruyla olmuştu.
Alın bakın işte faturası böyle.
Evet. 4,5 aylıktım ben yoğun bakımda kalktık. 1,5 ay yoğun bakımda yattım. Kalktığımda hani doktorlar ölü doğum dediler ama sakat doğacak dediler. Ben hayır kabul ettim. Sadece onun ayakları benim. Bastonu da benim. Gururla da taşıyorum oğlumu.
Ben size bir kahve ikram edeyim. Birazcık da havamız dağılsın. Mutfağa geçelim. Elif gelir şimdi, buyurun.
Fettuccine'yi biliyor musunuz nerede?
Mahmut abi, fettuccine'nin ne olduğunu biliyor musun?
Yabancıların makarnası.
Bak fettuccine orada işte.
Hah, buldum.
Bize de gösterir misin?
Buyurun bak.
Fettuccine bu mu?
Evet bu.
Koş Elif, koş! İçeceklerini unutma sakın.
Kola alacağım, başka bir şey yok.
Başka ne alacaksın?
Evet, sade soda alacağım ustacığım.
Sade soda burada bak.
İçecekleri de alan gelinimiz aldığı ürünlerle kasaya geliyor. Alışverişi tamamlayan Elif şimdi de ödemesini yapıyor.
302 TL 60 kuruş. Siz 300 TL verin yeterli.
Tamam.
Gelin hanım, unuttuğun bir şey var mı?
Hayır.
Bence var.
Neyi unuttum?
Havuç almadın.
O olmasa da olur. Zaten bir sürü ben sebze aldım çorbam için.
Hadi o zaman hemen mutfağa.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, afiyet olsun.
Sağ olun Songül Hanım.
Afiyetler olsun.
Aman da aman eklerlerler de olmalarlarlar.
Evet, sizin için sarmayı yaptık.
Kimler yaptılarlarlar?
Bunlar evde kendimiz hazırladık. Sizin için getirdik.
Niye uğraşıyorsunuz? Sağ olun. Aa bu ne?
Ama çok güzel o komposto.
Aa erik mi?
Evet, hazır.
Ay çok teşekkür ederim.
İçime hazır.
İçime hazır.
Evet.
Efendim bunlar ne turşularlarlar.
Turşular, evet.
Aman ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Afiyet olsun.
Evet sağ olun. Bana afiyet olacak değil mi sadece bu arada?
Tabii ki, tabii ki.
Başkasına afiyet oldu mu benden evvel?
Hayır, kesinlikle.
Bir afiyet durumumuz yok.
Kesinlikle.
Değil mi?
Evet.
O sarışın uzun boylu kikirik var bir tane. O gelmedi, uğramadı değil mi mutfağa?
Hayır, henüz yok.
Hmm. Kızınızın eli lezzetli midir Songül Hanım?
Çok.
Vallahi.
Evet, güveniyorum kızıma.
Yapıyor muydu evde de evlenmeden evvel de yemekler?
Evet. Evet, çok güveniyorum kızıma.
Vallahi.
Evet.
Siz de kebapçı ustasınız ha?
Aynen. <laughs>
En güzel yaptığınız kebap?
Tepsi kebabı.
Tepsi kebabı. Vay be.
Evet.
Vallahi. Nasıl işler? Korona etkiledi mi?
Güzel, aynen çok etkiledi.
Etkiledi değil mi?
Ben geldim.
Evlere sipariş. Hoş geldin.
Bak kızım da
Hoş bulduk.
Elif ne oldu? İyi misin?
geldi. Hoş geldin
İyiyim, siz nasılsınız?
Ay ben geldim.
kızım.
Yoruldun mu ya?
Biraz yoruldum.
Hoş geldin kızım.
Dur, dur. Bismillahirrahmanirrahim. Yeni başlıyoruz.
Ne yorulması Zuhal Hanım? Kızımız yemekleri yapabilecek mi emin değilim.
Yapma be, öyle mi?
Markette unuttuğu malzemeler var.
Bir tane havuç unuttum.
Çünkü her şeyden bir tane alıyor.
Neden?
İhtiyacım kadar almıştım Zuhal Hanım.
Takdir edeyim de yeter mi yemeklere orada biraz soru işi.
Evet, sayılı aldım.
Ha, bir tane havuç ne için kullanacaktın?
Çorbama bir tane havuç atacaktım. Bol sebzeli zaten.
Ha, havucu mu yok şimdi çorbanın?
Bir tane havuç unuttum.
Bir tane kabak, bir tane patates, 3 tane de biber aldı. Tebrik ederim Elif.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.